Anlamıyor musun?
Onu tekrar girmek zorunda kaldı. İnşallah. Hadi bu. Hadi.
Kaç gün alamayacaksın?
Dörtte özel ekip yoktu aslında. Bu oyun harikamış.
Tamam da kaç gün suya girmeyeceksin?
Noob bu. Bu karakter noobmuş be. Bu oyunda en pro benim be. En güçlüsü. Hada. Burada hadi. Mahmut da ölüyormuş be. Sanki ona benzettim. <laughs> Oldu. Hayda. Dördüncü özellik çok mu gidiyor? Lan geliyorsan ha? Yiyorsan gelsene karakter. Mahmut kakını yapacağım seni. Hop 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 hop.
Çok şükür kurtuluyorum burada.
Kaçıyor. Kaç kaç kaç.
Bir de benim kendi evim olsa ben köyü seviyorum.
Ağzımı elimi hızlı tutmam gerek bunu yok etmek için.
Kendi evim olsa ben giderken üzülürüm. Şu an hiç üzülmüyorum, seviniyorum. Kendi evim yok benim de.
Ben yapacağımı biliyordum. Al, çok haklıyım. Bu geliyor sana. Korkak tavuk. Korkak tavukları bir şey diyeyim.
Her yer eşi topluyor.
<laughs>
Yok sen ben attım.
Haydi. Bütün gücümü kullanıyorum. Hoppa hopla. Hiç kusuna. Çık. Şimdi saldırdı. Hadi bütün güç baskını. Koçuyonu kırıcı.
Bilmiyorum.
Attım. Kundu.
Anne bunları arabaya atacak mıyız? Sabahtan gelince.
Çık bakalım.
Kunsu kunsu kunsular.
Anne kapıyı kapatsana ya.
Oldu.
Ben uyuyacağım şimdi biraz.
Hayda. Nereden buldu adam?
Çok güzel kapattın gerçekten.
Kunsu be. Kunsu kunsu yapıyor. Hop hop hoppa hop hop hoppa diyecektim ben. Ben senin ağzını burnunu kırarım bak.
Antalya'da fakülte gerisi yaparız anne yap demedim.
Karakter ha? Hem beni yönleştirme gelsin.
Ben Antalya'da istiyorum, annem gerisi teyzem.
Al bakalım. Bütün gücümü koruyor da. Konsulato.
Öyle.
En güçlü karakterim. Konsumu geldi be. Konsumu yendi sen. Konsu intikam. Konsulato.
Babam zaten anneme gidecek akşam ya.
Bütün gücümü kullanıyorum hadi.
Bana Temmuz'un çıkmasına kaç gün var?
Beş gün oldu ama.
Gördüm sadece.
Çünkü Gülay teyze de yerleşesiye kadar Mahir halamda kalacak.
Uçuruymuş bu karakter be.
Oradaki kadın çıkasıya kadar. Ama ayın birinde Gülay teyze iş başlıyor.
Hoşuma gittim valla.
Mahir halamda kalacak. Diğer kadın da evi boşaltmıyor.
Hodasa. En güçlü hazır adasıyım.
Bilmiyorum, anlaşmaları öyle herhalde. Kadın orada dururken iki tane ev almış. Bütçeye böyle iki tane ev almış.
Eyvallah. Böyle geldi konsolu.
Ya zaten gitmek istemiyormuş. İşini yapmak istiyormuş. Ama artık neyi dolduysa bilmiyorum, gidiyor.
Saldır. Saldır konsum. Burada güçlendirmem güçlendirmem gerekiyor.
Hayat şöyle düşün. E, elektrik, su ödemiyorsun.
O, o felaket vuruyor.
Doğalgaz,
Hasar çelto.
kira ödemiyorsun. Aylık sadece gelirin var.
İmran C T yaptım.
O harcıyorsun, yemeğini, içmeni.
Hadi hadi en güçlü karakter ben olayım.
Fiyatını karşılıyorsun.
Bana da yağ kadın be. Ben bana bak ben.
Tabii işte o yüzden oluyor biraz da değil mi? Belki hani elektrik su derdi yok.